Nevin Hanım ağlıyor mu, ben mi yanlış anladım? Öyle gibi mi geldi bana?
Ağlıyor mu? Ne oldu gene, kim ne dedi sana Nevin?
Hayırdır inşallah.
Allah aşkına bak merak ettim.
Ben de bu arada,
Kim ne dedi?
ben de hiç alakası yok.
Nevin.
Ben de küçük Ecrin'e selam söyleyeyim, Samire Erdoğan'a. Nasıl başka konuşma hakkım olmayacak. Nevin Hanım konuşacak.
Ahmet Şükrü Bey üzmez. Ne oldu Nevin?
Benimle hiç alakası yok. Ben şimdi bu şekilde gördüm.
Biri bir şey dedi gene.
Acaba diyor oraya kavun bana niye çilek ona mı ağlıyor onu da bilmiyorum. Takıldı bir şey arkada. Benimle hiç alakası yok. Ben şimdi gördüm.
Anlatsın kendini. Nevin ne oldu tatlım?
Ben sadece iki kelimeyle özetlemek istiyorum durumu. Anlayan anlar, anlamayan da ne düşündüğü hiç umurumda değil. Bana hayatımda annem ve babam bir kere bile tokat atmadı. Anlatabiliyor muyum? Hayatımda hiç kimse ezmedim. Hiç kimsenin de beni ezmesine izin vermedim. Bu dakikadan sonra da asla izin vermem. Anlatabiliyor muyum?
Hiçbir kadın zaten kendini ezdirmesin. Hiçbir kadın kendisine kötü muamele yapılmasına müsaade etmesin.
Evet.
Evet. Ne oldu ki şimdi? Bekir mi bir şey dedi sana gene?
Sadece şöyle üstü kapalı anlatayım. Benim hayatta en sevmediğim şey insanları kırmaktır. Hiç kimseyi bilinçli olarak kırmadım. Ama bazen hayatta farklı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Yani insanların farklı karakterleri, farklı yetişme tarzları olabiliyor. Ve ister istemez aynı havayı teneffüs etmek zorunda kalabiliyorsunuz.
Şimdi açık konuş, yuvarlak konuşuyorsun, herkes bana bakıyor. Bir şey zannediyorlar.
Evet, doğru.
Aç, dolan baştan virajdan gitme, otoyola gir hadi. Millet bana bakıyor, benimle bir şey zannediyor, sen ağlıyorsun. Hiç dolan başlı gitme.
Doğru.
Kavşaktan gitmeyeceksin, doğru gideceksin.
Ahmet Şükrü Bey mi kırdı seni? Kırmaz, yapmaz.
Benimle alakası yok hiç. Benim üstüm...
Dünyanın en beyefendi insanı.
Ya söylesene niye ağlıyorsun, herkes duysun. Seni 3 dakika daha fazla gösterirler, merak etme yani, söyle ama.
Hayır, benim 2-3 dakika gözükmemem çok önemli değil.
Söyle, beni zan altında bırakıyorsun, benimle hiçbir alakası yok.
Ama gerçekten ismini zikretmek istemiyorum. Ama hemcinslerimden birine gerçekten çok kırgınım.
Hemcinslerinden biri.
Evet, ismini zikretmek istemiyorum. Çünkü değer vermediğim bir insan. Bana defalarca saygısızlık etmesine rağmen ben kendisini affettim. Ama bazen insanlara hak ettiği kadar değer vermek gerekiyor.
Yine de bak hemcinsim dedin, yine de
Hak et.
Ha beni kur.
birbirinize saygılı olun. Hemcinslerinizi koruyun, kollayın.
İşte o tek taraflı olunca olmuyor Seda ablacığım, anlatabiliyor muyum? Karşı taraftan da aynı asaleti görmek gerekiyor. Onu görmediğin zaman farklı şeylerle karşılaşıyorsunuz. O yüzden kendisine ismini vermeden bir kez daha kınıyorum. Kendisine bir tavsiyem olacak.
Kendisine değer veren ya da ne bileyim saygı, hiç hak etmediği halde saygı gören bir insana saygılı davranışla karşılık versin. Farklı yollara müracaat ederek hiçbir şey çözemez.
Peki, Ahmet Şükrü Bey'le olan görüşmelerinizden bahsedelim.